Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <clears throat> kutu açılımı yapacağız. Bu ilk kutu açılımımız olacak, o yüzden heyecanlıyım. Mining Forge açacağız. Mining Forge'da arkadaşlar ben buz diyar setini daha çok beğendiğimi söyleyebilirim ama, ama e, işgalciyi de alabilirim. <clears throat> Şimdi bir beşliden günün ilkinden vuralım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın, onu da ayrıyeten söyleyeyim. Bu bizim videomdaki ilk kutu açılımı. Bir yandan da açmaya devam ediyorum. Şöyle iki tane verdi, gayet güzel. Daha da olmamış orası. Arkadaşlar burada abone olursanız sevinirim. Ee, bakalım alabilecek miyiz? Bence alırız. Bu arada buz kaskını da verdi. Ben, ayrıca ben buz kaskını istiyordum zaten. Çok iyi oldu. <clears throat> Buradan da bir tane beleşimizi aldık. Gayet iyi. Buradan da bir tane şöyle kutumuzu aldık. Bunu da açarız. Burada bir tane süreli verdi. Bu da önemli değil. Al bunları tam. Tekrardan bir onlu yapıştırdık. Bakalım vermedi. Şimdi garantiden verecek. Heh, tamamdır. Garantiden aldık en azından. Kaç tane olmuş? Dört tane olmuş. Okey. Hop bir tane geçti şöyle totem. Tekli. Bir tane de onlu vuralım. Geçsiz. Ne çıkıyor? Sanırım bir şey çıkmadı gibi. Olsun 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 olsun. Biz devam edelim. Şimdi dört tane var. Kaç U C harcamışız? iki bin U C falan harcamışız. Yani iki her iki bin U C'de dört tane verse okey. Alıyoruz yani buz diyar setini. Tam olarak daha karar vermedim işgalci mi buz diyarı mı ama bakacağız. Bakalım. Bir tanesini alacağız. Tamam şuradan. Garantimizi de alalım da. Evet, açmaya devam ediyoruz. Tamamdır. Bir parçacık daha. Yok, şu an çöp çıktı. Bir tekli. Yanına bir onlu vurduk. Bir tane kırmızı gayet iyi. Devam ediyorum. Devam. Tamamdır. Okey. Şimdi yedi tane olmuş. Devam edelim. Az kaldı zaten. Bir tane daha verdi. Okey. Şimdi işgal setini de alabilirim. Buz diyar setini ama ben gayet yani buz diyar setinin gayet daha iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben buz diyar setini alacağım. Ama belki Mining Forge uzun zaman gitmezse, yani çok uzun zaman, çok çok uzun zaman gitmezse ya da giderse tekrar gelirse, yani o kadar uzun zamana kastım. Yani gider tekrar gelir belki de, yani çok uzun çünkü benim kastım. O zaman işgalciyi de alabiliriz. Ya da Mining Forge zamanında bir tane bug'ı vardı. Tekrardan girebiliyordun. Öyle de girebiliriz. Tabi elimizde kırmızı parçacık kalırsa.
on üç tane falan çıkartırsam bir tane kalır. Onu da tekrardan girebiliriz falan sayırı sayırı. Ben bu arada yavaştan açmaya devam ediyorum. Tekli vurdum bir tane. Okey, bir şey çıkmadı. Ve onu bir tane kırmızı parçacığımızı da aldık. on tane oldu. Son iki tane. Boş. Hızlı hızlı vuruyorum. Boş. Hızlı hızlı vurduk da yani bir, bir ver yani. Ayıp oluyor. Bu onu da verir mi? Bakalım. Yok. Sanmıyorum. Hayır, sonlarda çok şanslı ilerledik. Bakalım. Bunda var var. İki tane var. Bir tane zaten net garanti diye tamamdır. Okey. Gayet iyi. Gayet iyi. Şimdi buz diyarı seti çok güzel. İşgalci de emojisi. Bak, işgalcinin tipini çok sevdiğimi söyleyemem. Oynayış saati açısından güzel. Bir de emojisi güzel. Vallahi hangisi olduğuna biraz da karar vermem lazım. Çünkü işgalci de yani, e, yani artık nadir değil. Söyleyeyim yani açıkçası. Artık işgalci nadir değil. O yüzden nadirlik açısından bir sıkıntı yok. Neyse, ben bari bir elimde kalan ucuya R P açayım. Yakında zaten R P videosu da gelir. Yani R P'yi fulllediğim zaman artık son haftada mı, R P'nin son haftasında mı artık o zamanlar falan bir tane R P videosu gelir. Kanalda R P setlerini falan işte şey yaparız. Yani bu arada e, son kalan hocam da en karlısı bence Martin Hoca basmak. Onu da bastım zaten de şu buz diyarı setini alsam alayım ya. Buz diyarını alayım, ne olacak ya. Arkadaşlar ben bir düşüneceğim falan biraz daha. Ondan sonra bu karar verdiğimde zaten e, gameplay'de ben hangisini aldığımı görürsünüz gameplay'e geçtiğimizde. E, yani şimdilik e, yani buraları ben birazcık düşüneyim, taşınayım. En son zaten sorayım falan birilerine. En son zaten söylerim yani ne alacağımı. Burada yanında böyle kutular da varmış aslında. Mythic Forge'a basmak dışında bunları da açabilirim ama maskara zaten vermez bir şey ya. Maskara hmm, gerek yok maskaraya. Tamamdır. Maskaraya gerek yok zaten. Mythic Forge'a ben bari şu sunucuyu de basayım da ondan sonra zaten gameplay'e geçeriz diye düşünüyorum. Ee, setler iyi ya. <clears throat> Acaba hangisini alsam? Neyse. Son bin sekiz yüz otuz yedi U C'm kalmış. Bunları da basayım artık ya. Şu anda emojilere baktım da bir. Onlara bakıyorum. Bir hafta emojiler çünkü güzel. Ha, bilemedim. Buz diyarı daha iyi gibi ya.
Buz diyar daha iyi duruyor abicim. Buz diyar daha tatlı duruyor. Daha güzel duruyor. İşgalcinin de işte emojisi güzel ya ondan. Yoksa buz diyarıyla yarışamaz zaten de bana göre. Yani bana göre. Herkesin renk zevkler tartışılmaz yani. Bana göre ee, şey işgalci setinden çok daha güzel buz diyar seti. Ve onu alacağım. Ama yani işgalci de belki işte tekrar gider gelir. Sonuçta Mythic Forge'lar eski setlerle beraber tekrardan geliyor. O yüzden yani sanmıyorum bir sıkıntı olacağını. En kötü bir dahaki geldiğinde zaten işgal için bir yedi yüz T L'lik yatırsam, yani yedi yüz T L'lik bayağı paramı biriktirip böyle bir uzun süre, zaten uzun süre diyorum ya, böyle ee, bayağı bir biriktirsem zaten Mythic Forge'un gidip gelmesi tekrardan beş ayı bulur yani, ben size diyeyim. Yani Mythic Forge gidecek, gelecek. Sonra tekrar gitmeden önce alacağım. Yani yine sonlarına doğru açarım Mythic Forge'un gitmeden önce. Neyse şu aldıklarımıza bir bakalım. Buz diyarı kaskı var. Ee, gayet iyi. Onu da çıkarttık. Ona da ihtiyaç kalmadı. Ee, tamam ya ben vuruyorum artık bakalım. İşgalciye yetecek kadar alamayız büyük ihtimal bu U C'yi ama en azından böyle bir belki bir on beşe kadar çıkartırız. on beş olmasın işte bir on dört belki on altı. Bakalım görelim bakalım. Ee, okey açalım, bir tane verdi. Ben sanmıyorum işgalciyi alacak kadar bu U C'ye çıkartacağımızı işte. Ama zaten ne kadar şey yaparsak da dediğim gibi yedi yüz yani üç bin sekiz yüz elli U C'ye yakın U C gerekecek yani buna. O da çok fazla bir şey değil. Çünkü üç bin sekiz yüz elli U C'ye benim yani neredeyse dört bin U C diyelim. Benim deneyimlerime göre dört bin U C'ye sekiz tane almamız gerekiyor. Bize e, kaç tane lazım olduğunu işte şimdi göreceğiz. Ben sekizden yani böyle eğer şey falan bir tane alacağımızı falan düşünmüyorum. Hatta zaten şu an on beşe gelmişiz yani. üç tane şimdi buz diğer setini alacağım büyük ihtimal. üç tane kalacak. sekiz tane bize yedi tane. Hani şanssız gittik diyelim biraz daha. Bize yedi tane daha yeter. yedi tane de yeter yani. Bir de Royal Pass'e Royal Pass'ten açacağım. U C gelecek Royal Pass'ten de bir miktar. Onlarla da belki aça aça tekli tekli falan ee, bir tane şey yaparım. Bir tane çıkartırım. Bize e, daha az da gerekebilir yani. Öyle avantajlı bir şey.
Şöyle son bir kez daha baktım da ben net alacağım ya, garanti buz diyarını alacağım. U C'm bitti zaten ya. Bunlara bakıyorum da işte boşuna. Bunlar zaten kötü abi yani. Ee, benim bir tane arkadaşım önermişti bu sandığı da ben sevmedim çok. Bunu da açabilirim aslında. Maskarayı aslında açardım da yani. Full sekiz bin U C'yi bassam bile en fazla maskaranın maskesini verir. O yüzden çok kötü bir sandık ben. Yani kötü dediğim U C yiyici bir sandık ve U C yiyici sandıkla kötü. Mighty Forge garanti alıyorsun zaten. Ben Mighty Forge'ları seviyorum o yüzden. Genellikle e, Mighty Forge açıyorum. Bu arada benim hesabımı büyük ihtimal ilk defa görüyorsunuz. E, hesap tanıtımında yakında gelir. Zaten gördüğünüz üzere hesapta çok bir şey yok. Hesap tanıtımı artı gameplay olarak gelir büyük ihtimal video. Çünkü hesapta çok bir şey olmadığından dolayı öyle gelir. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Video. Bu arada arkadaşlar zaten e, şimdi e, gameplay geçeriz. Gameplay'den zaten sonra yani gameplay'e geçeriz, pardon. Gameplay'den önce benim bu bir bu diğer setini ya da işgalci setini aldığım yer gelir. Sonra zaten gameplay'e geçeriz. Şimdi kanala abone olmayı unutmayın. Biz şimdi gameplay'e geçelim zaten. İşte anladınız. Ve arkadaşlar şu an asıl bomba an geldi. Seti alacağımız an geldi. Seti alıp buradan gameplay'e geçeceğiz. Ben şahsen buz diyar setini daha çok beğendim ve buz diyar setini seçmeye karar verdim. Şimdi buz diyar setimizi alacağız. Ee, bakalım. Bu benim e, önemli olarak yani Royal Pass destansları dışında üçüncü destanı ve aldık seti şu anda. Of çok güzel ya. Bence set çok iyi. Ben seti gerçekten çok beğendim. Şöyle üstüme de giydim. Şimdi arkadaşlar gameplay'e geçelim. Bu arada abone olmayı. Arkadaşlar şimdi gameplay'e geçmeden önce aklıma bir şey geldi. Onu yapacağım. Şimdi arkadaşlar biz ne aldığımıza bakmamız lazım. Ona bakacağız. Ondan sonra gameplay'e geçeceğiz. Şimdi bir tane çok tatlı bir tane buz diyarı kaskımız var. Gayet iyi. Bu arada ben de kendi kaskım da var. Tabii ki genellikle onu kullanacağım ama buz diyarı kaskı da gerçekten bence çok iyi bir kask. Sonra e, buz diyarı setimiz zaten en güzeli bence. Buz diyarı seti işgalcinin çok daha güzel. Şimdi bence böyle e, size göre farklı olabilir. Elimde bir tane V S S uydurdum ben zaten. Yani böyle yılbaşı temalı daha tatlı bir V S S uydurdum. Güzel bir V S S uydurdum yani. Ee, sonra burada buna çok uyumlu bir tane emojim de var. Geçen ki X-Suite değil. E, çok önceden buzlu bir tane X-Suite vardı zaten. Onun emojilerinden. O X-Suite bende yok ama işte emojileri ne almıştım on U C ya da üç yüz gümüş parçacığa. Şimdi tabii ki en önemli ve en güzel emojimiz bugün aldığımız. Bu gerçekten çok güzel bir emoji ya.
Şöyle bakalım. Gayet iyi. Arkadaşlar bu arada e, şimdi gameplay'imize geçeceğiz ama ondan da önce e, ben ne diyecektim ya? Hı. Ben ne diyeceğim? Ben ne diyeceğimi unuttum. Neyse arkadaşlar biz gameplay'imize geçelim. Arkadaşlar şu an lobideyim. Lobide bile, yani lobide değilim. Şeydeyim. Bekleme alanındayım. Bekleme alanında bile set gerçekten çok güzel duruyor. Ben valla e, buz diyarını aldığım için mutluyum. İşgalci alsaydım yani bu kadar güzel olacağını düşünmüyorum. Orada şununla selamlaşmadan gitmiyorum ben maça. Ha şöyle. <clears throat> Arkadaşlar yani açıkçası söyleyeyim. Set gerçekten çok güzel yani. Üstüme oturaklığı falan şöyle. Ben setin, seti gerçekten çok beğendim şimdi. Tabii ki gameplay'imize geçeceğiz. Atladığım sırada görüşürüz. Arkadaşlar şu anda düşüyorum. Vallahi yetişebildiğim kadar yetişeceğim. Ben ilk önce şuradaki adamı vuracağım ya. Bak şuraya bir tane düştü ya. Onu vurup buradan oraya koşarım. Beleş kilo adam bence. Çok pro oynadığını düşünmüyorum. Arkadaşlar burada setin şimdi oynanışına bakacağız. Bence setin hissiyatı gayet iyi. Hatta beklediğimden daha iyi. Çünkü genelde böyle setlerin hissiyatı e, o kadar da yani çok da süper olmuyor. Ama bu setin hissiyatını gerçekten açıkça söylemek gerekirse bayağı beğendim. Adam burada. Adam hala koşuyor mu? Yani <clears throat> vallahi orada silah yoktu zaten. Üzülme. Burada zaten silah almıştım ben o yüzden. <clears throat> Arkadaşlar şimdi asıl mekana doğru gidelim. Arkadaşlar mekana vardık. Şimdi şöyle bir taktik yapacağım. Ay bir an korktum lan. Taktiği izleyin. Yani taktik değil aslında. Aa, adam çıktı lan ben gelince. Adam ben gelince kaçtı ama aslında beni öldürürdü. Bunun için kaçmış herhalde. Bir tane daha atacak büyük ihtimal. Bir tane daha atarsa diye şunu altıma koyarım, bir tane daha atarsa. Bombeydi. Tamam adamı gördüm.
Hayır, kit dayanmayacak. Neyse arkadaşlar ya, canlanma kartı var, o yüzden sıkıntı yok. Arkadaşlar tekrardan atladım. <clears throat> Burada çok fazla adam yok gibi ama olmadı. Bir araba bulup kaçacağız buradan da. Evet, setin o... <coughs> Ay boğazım kötü oldu. Arkadaşlar zaten setin oynayışına baktığımızdan dolayı çok da önemli değil adam bulup bul bulmamız yani. Yani bana göre önemli tabii, yani şey açısından. Yani zaten bu gameplay'in amacı setin hissiyatını falan onu anlayabilmek için. Ee, hop şuradan şunu da çekelim bari. Arkadaşlar şuradan silah alacağım. Ay lan bottan korktum bir an. Hop hemen kili çalayım. Üstüne adam gel, adam var lan. Canaz. Dur bakayım. Bence bu bunu yiyebilir. Şöyle lootlayacağım hızlısında. Başlıyor musun lan? Aha orada. Aşağı atladı. Öldürdüm de bu değildi lan sanki benim ilk gördüğüm adam. Bu, bunun bot olma ihtimali var. Bu bot zaten büyük ihtimal. Evet bak ilk öldürdüğüm adam. Hala ayak sesleri. Lan ben rushlıyorum ya vallahi. Sıktı ha. Yok. <clears throat> Kendi ayak sesi mi o, anlamadım. Herhalde öyle, neyse. Ama benim ilk sıktığım bot olamazdı yani.
Onun bot olmadığına eminim de o adam kaçtı galiba ya. Zaten videodan bakarım üstündeki kıyafetlere. Lan burada. Adam burada çıktı lan. Lan korkak ya, korkak, vallahi diyorum korkak ya. Ama sen cidden korkaksın. Sen hak ettin bunu yani. Orada dur. İkinci yüklüme şu seti takayım. Set fena değilmiş. Şu sete de bakalım hazır. Allah dur. İkinci yükle, ikinci yükle. Bu arada set nadir mi? Bana nadir gibi geldi. O yüzden ikinci yüklüğe taktım. Şimdi buna da şunu alalım. Okey. Adamın setine de dızıldık. Vallahi adam yok dedik. <clears throat> Adam çıktı. Neyse sıkıntı yok. Adam çıkması daha iyi zaten. Bir de ben fight'teki arkadaşlar çok kusura bak kusura bakmayın yani çok konuşamıyorum. <clears throat> Belki fazla odaklanıyorum. Yakında arkadaşlar ikili üçlü yani e, böyle e, yanında farklı işte e, Giray olsun, Çağan olsun, diğer videolardan da gördüğünüz onlar da olacak. O zaman işte daha çok konuşacağız. Onlarla sohbet etmiş olacağız çünkü. Çünkü böyle olduğu zaman arkadaşlar daha az konuşmuş oluyorum. Hatta bu setin bir tane belki e, Livik'te de gameplay'ini çekeriz. Livik'te çektiğimiz gameplay'de de arkadaşlar bu setin şeyine şeyle Giray'la falan çekeriz arkadaşlar. Çağan Roblox'u çok seviyor. Roblox'tan çok bırakmak istemiyor Roblox'u da P U B G'de Çağan'ın daha önceki e, bir tık böyle kötü anı mı desem yani çok geçmiş temiz değil P U B G ile alakalı. Geçmiş temiz değil deyince yanlış anlamayın arkadaşlar. Hile falan değil yani, şey açısından geçmiş temiz değil. Çağan'ın hesabına falan bir şey oldu. Hesabım gitti. O şekilde bir şey. Aa lan benim kaskıma ne oldu? He benim dur. Şöyle yapmam lazım. Kaskım dikenliğe döndü çünkü mumyayla dikenliği kullanıyordum. Buz diyarıyla şey kullanıyordum. Şimdi o buz kaskı şurada birinci yüklükte kaldı. Olsun arkadaşlar, bence buz diyarı seti bu arada buzlu kaskı değil de dikenli kaskı da fena durmuyor yani, güzel duruyor.
Ya araba bulurum diye geziyorum burada da. Arabaya dair hiçbir şey yok ya. <clears throat> Aha buggy. Bu buggy ile şeye gideceğim. Buraya. Şurada ben yüzde doksan en azından bir kişi bulacağıma inanıyorum. Bir de Galata'ya da uğrarım. Yol üstü zaten. Galata'da belki bir, birkaç kişi buluruz. Bakalım çok kişili bir çok e, kirli bir One Man Squad, yani One Man Squad değil zaten de işte. E, yani ben kendim tek kişi oynuyorum ama her seferinde unutuyorum şunu, One Man Squad'ı çekmeyi. Hep böyle dört takım arkadaşıyla oluyor. Çünkü ben genellikle dörtlü takım oynuyorum ama videolarda kendim oynadığım zaman One Man Squad oynuyorum. Yani öyle oynamak istiyorum daha doğrusu. Ama hep çekmeyi unutuyorum, o da öyle kalıyor. Ama zaten One Man Squad'la neredeyse aynı şey yani. Takım arkadaşlarımı görmedim bile bu maç. O yüzden zaten çok bir farkı yok. Galata alan dışı kalmış. O yüzden gitmekten vazgeçtim. Arkadaşlar bug'in arkasında oturan her zaman şanssızdır. Net vurulur o bir spreyde, herhangi bir şeyde. En noob adam bile bug'in arkasında oturanı vurur. Buradan bir adam çıkar falan, çıkmasını istiyorum zaten de. İşte çıkacağını düşündüğüm için dikkatli oynamam lazım buraya doğru. Arkadaşlar daha demin burada karşılaştığım adam, yani bu, burası değil de bunun aynı yerlerden bir tanesinde karşılaştığım adam ne kadar korkaktı ya hakikaten. Böyle bir şey olamaz ya. Adam yani o kadar ses vermeyip orada oturmuş ki bak şöyle. Şöyle büyük ihtimal şöyle yapıyordu. Böyle adam beklemiş beklemiş beklemiş. Neyse havadan vurdum. Aha, adam düştü. Adam düştü şuraya bir yere. Paraşütle sanırım. <clears throat> Yanlış mı gördüm ya, adam düştü. Dur şu kuleye çıkabilirim. Değiş dürbünüm yok. Aha. Nerede bir yerini algılamaya çalışıyorum.
Şu an yerini algılamaya çalışıyorum ama algılayamadım. Altımdaydı galiba daha demin ama. Aha. Aha, şurada karşıda var bir tane. O paraşütle düşen büyük ihtimal. Aha, o neydi ki? Orada da adam var. Bot muydu bu ya? Dur, karşı taraf görecek diye de korkuyorum. Tamam. Şimdi şunu biraz otumuza atalım da garanti olsun. Aha, adam iyice yanaştı. Şurada bir yerde. Birazcık şeyli attım ama. Baydım. Bakın şimdi. Siz çok dolu değil gibi. Aha. Bomba geldi. Oo, bombadan hasar yedim ha. Yalnız ben burada durursam çok bomba atarlar bana. Allah! Yanlış yer. Adam altımda bir yerde. Hoppala. Aha. Ya. Arkadaşlar gameplay'imiz bu kadardı. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.